Oo, mis gibi kokuyor. <laughs> Ben rüyada mıyım? Beni bir çimdiklesene damat.
Vallahi değilsin baba. Hepsi gerçek. Mis gibi.
Allah'ıma şükürler olsun. Bu eve sosisin de girdiğini gördüm ya, ölsem gam yemem artık.
Allah Allah baba. Üçüncü kez geliyor. Sen unutmuşsun herhalde.
Hayır efendim. Sucuk salam girdi ama sosis hiç girmemişti.
İyi düşün.
Sen mi ikna ettin damat? Doğum günün filan mı yoksa aşktan gözü kör mü oldu bunun?
Benimle bir ilgisinin olduğunu zannetmiyorum Hikmet amca.
Kiminle ilgisi var peki? Bu gariban doğduğundan beri et diye bir tek yumurta gördü. Neymiş efendim? Pismiş. İçine ne koydukları belli değilmiş. Ne koyarlarsa koysunlar yerim ben. Bunların haberi olmadan biz Han'la dışarı çıkıp sosis yerdik. Senle de gidelim mi damat?
Yani bana ihtiyaç olacağını pek sanmam Hikmet amca.
Zaten sende bir ispiyoncu tipi var. Oğlumu özledim ben. Han çok severdi sosisi.
Afiyet olsun.
Oğlum iyileştin demek.
İyileştim baba çok şükür.
Kim baktı sana? Ceylan mı? Bir dahakine gitme. Ben bakarım sana. Ablan kovsa bile gitme.
Nasıl yani? Ablam hastasın diye seni evden mi kovdu? Abla aşk olsun yani.
Yok yok, ben kimseye bulaşmasın diye kendim gittim.
Yalan söylüyor. Bak saçıyla oynadı. <laughs>
Allah Allah. Baba sen de sürekli herkese yalan söylüyor, yalan söylüyor. Dedektör gibi ötüyorsun. Yani bir rahat bırak insanları.
Kendimi geliştiriyorum Safiye. Hepinizin üzerinde deneyeceğim bunu. Ayağınızı denk alın bundan sonra.
Peki nasıl anlıyorsun baba yani yalan söylenip söylenmediğini?
Onu söyleyemem. Ama bazı püf noktaları var. Bu kadarını bil yeter.
Han. Sosis Han.
Sağ ol abla. Nereden ilgini çekti peki baba? Bir kitapta falan mı okudun?
Naci yüzünden başladım. Bunun sakladığı bir şey var ama bulacağım.
Yani baba şu masadaki en dürüst insanı da yalancılıkla suçluyorsun ya, pes ne diyeyim artık.
Yok Safiye, ben bunun günlüğünü okudum o gün.
Ama baba yani aşk olsun ne ayıp şey.
Orada çok büyük bir sır var. Ama unuttum, hatırlamıyorum.
İstersen sana da öğretirim bir tanesini Neriman. İzle şimdi bak. Safiye, sen bu sosisi Naci için mi yaptın, Han için mi yaptın?
Efendim baba. Naci sosis sevmez baba. Han için yaptım.
Bu olmadı. Dur bakayım. Ha. Han, sen çocukken bu evi bilerek mi yakmıştın yoksa yanlışlıkla mı?
Ne?
Tabii ki yanlışlıkla baba.
Ya doğru söylüyor ya da çok iyi yalancı.
Baba, bak sevindin o kadar sosis sosis bir tane yemedin. Hadi artık ye şunları lütfen.
Dur, son bir soru. Han, eğer o yangında annen kurtulmasaydı, dumandan boğulsaydı üzülür müydün?
O nasıl soru baba? Tabii ki üzülürdüm.
Baba tamam artık lütfen. İçimiz karardı kahvaltı sofrasında. Hadi kaçırmayalım huzurumuzu.